Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Bir türlü çözüme kavuşamayan Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri'nden F on altı tedariki konusunda nihayet imzalar atıldı. Haberi Milli Savunma Bakanlığı haftalık bilgilendirme toplantısında bildirdi ve F on altı tedarikinde imzaların atıldığını açıkladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın iki günlük İspanya gezisi dün başladı. Erdoğan'ın İspanya ve İtalya'da yapacağı ikili görüşmelerin gündeminde Eurofighter savaş uçağı alımının masada konuşulacak konular arasında olması bekleniyordu. İşte tam da bu evrede F on altıların tedariki konusunda düğüm çözüldü. iki bin yedide F otuz beş programına ortak üretici olarak katılan Türkiye daha sonra Rus yapımı S dört yüz hava savunma sistemlerini satın almıştı ve bu durum gerekçe gösterilerek Amerika Birleşik Devletleri tarafından F otuz beş savaş uçağı projesinden çıkartılmıştı. Bu durum F otuz beş parçalarının fiyatlarının yükselmesine ve yedek parça tedariğinin zorlaşmasına neden oldu. Türkiye ise ya satın alımın gerçekleşmesine veyahut da Amerika Birleşik Devletleri'ne ödenen bir nokta dört milyar doların geri ödenmesini talep etmişti. Amerika bununla kalmayıp F otuz beş programında artan maliyetler konusunu gerekçe göstererek kendisi tarafına Türkiye'den ek ödeme bile istemişti. Amerika Program Ofisi Türkiye'nin ortaklıktan çıkarılması meselesinin o zamanki rakamlarla beş yüz altı yüz milyon dolar ekstra maliyete ulaşacağını söyledi. Bu olaylar devam ederken Türkiye'nin geçtiğimiz yıl Amerika Birleşik Devletleri'nden bulunduğu talep kırk adet F on altı Blok yetmiş savaş uçağıyla yetmiş dokuz adet F on altı Blok kırk elli artının Blok yetmiş seviyesine modernizasyonunu içeriyordu. Amerika'nın başka ülkelere silah satabilmesi için Kongrenin de bu satışı onaylaması gerekiyor. Ancak çoğu kongre üyesi Türkiye'ye silah satışına hep karşı çıktı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden daha önce Türkiye'ye F on altı satışı konusuna sıcak baktığını dile getirmişti. Ancak önce Yunan lobileri, daha sonra ise Ermeni lobileri bu satışın gerçekleşmesine engel olmak için harekete geçmişti. İşte bu tutum işleyişi bozuyordu. Yunanistan yirmi dört adet F otuz beş savaş uçağı için de iki bin on dokuz yılı sonunda Amerika Birleşik Devletleri'ne başvurmuş. Yunanistan Başbakanı Mitsotakis ilk F otuz beş savaş uçağını iki bin yirmi sekiz yılında teslim alacaklarını açıklamıştı. Yunanistan'ın F otuz beşleri envantere alması takviminde Amerika Birleşik Devletleri Hükümeti ve Kongrenin onay süreci belirleyici olacak. Türkiye envanterine iki parti halinde kırk Eurofighter Typhoon katarak Yunanistan'ın F otuz beş ve Rafale jetlerine sahip olmasıyla oluşabilecek hava güvenlik zafiyetini dengelemeye amaçlıyor. Amerika Birleşik Devletleri son olarak F on altı savaş uçaklarının satışı için her ne kadar açık açık belirtmese de İsveç'in NATO üyeliğinin kabul edilmesini koşul olarak belirlemişti. Ancak İsveç P K K protestoları ve terör örgütü üyelerinin ikametine izin vermesi sebebiyle NATO'dan Türkiye'nin vetosuna takılmıştı. Türkiye'nin şu anda hava savunmasını sağlamak için ana vurucu güç unsuru F on altı savaş uçakları.
Türkiye bir yandan da kendi savaş uçağı Kaan için çalışmalarına devam ediyor fakat Kaan'ın envantere girmesi için uzun bir süreç var. Bu durum iki bin yirmi sekiz yılı olarak öngörülüyor. Bu nedenle Türkiye'nin coğrafi konumu ve terörle mücadele gibi konularından dolayı bu geçiş sürecinde F on altı uçaklarına ihtiyacı var. F on altı savaş uçakları günümüzde hala çok popüler, çok yüksek manevra kabiliyeti, yenilikçi tasarımı ve teknolojisi var. Bu nedenle tüm dünyada bu uçaklara rağbet çok fazla. Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçiliğinden gelen son açıklamalarda ise kongrenin satışa direneceğini düşünmüyoruz ifadeleri kullanılmıştı. Bugün yaşanan gelişmede Amerika Birleşik Devletleri'nden F on altı tedarikine ilişkin açıklamalarda bulunan bakanlık kaynakları sözleşmelerin imzalandığını, ayrıntılar üzerinde çalışmaların karşılıklı heyetler arasında görüşmeler vasıtasıyla sürdürüldüğünü duyurdu.